Çay bahçesinde her an karşınıza çıkabileceklerden biri de yeşil çekirge. Sürü halinde olmamaları iyi. Şu an o beni inceliyor, ben onu inceliyorum. Zehirli bir... Evet, biraz önce beni oldukça korkuttu kendileri. Çünkü başka bir şey sandım. Ama gayet masumcukmuş. <laughs> Prense dönüşmeyecekmiş. <laughs> O yüzden öpmeme gerek yok. <laughs> Ha, dokunmama da gerek. Şunun gidişine bakın. Bu zehirli. Üzerindeki renkler size zehirli olup olmadığını gösterebiliyor. Kertenkele. Bunlar iki renkli. Genelde zararsızdırlar. Peygamber devesi denmesinin sebebi öndeki iki ayağını dua ediyor gibi görünüyor olmasıymış. Farklı böcek türleriyle besleniyor.